Büyük kemençelerimin boyu e, önce bir 135 santim yaptım. İstanbul'da bir berber arkadaşa verdik. Yani berber dükkanının da e, sergiliyor reklam amaçlı. Ondan sonra 2 metre 9 santim boyunda bir kemençe yaptık. Onu da şu an Güzel Sanatlar Fakültesi'ne e, bağış yaptık. E, ondan sonra 2 metre 16 santim boyunda bir kemençe yaptık. Onu e, Görle Belediyesi'ne verdim. Şu an elimdeki yaptığım yeni kemençe var. 2 metre 25 santim ve 2,5 metre. Yani büyük kemençede o kadar talep yok. Tabi ee, tabii soran yani soranlar var tabii merak ediyorlar, fotoğraf çektiriyorlar. İşte bu kadar büyük kemençenin işte yani yapma amacı ne diyorlar? Eee tabii kemençe Karadeniz'in, Giresun'un, Görele'nin bir kültürü. Onun için tabii büyük kemençede ilgi çekiyor. E, yaptığımız için de yani güzel bir reklam oluyor. Bizim doşumuza gidiyor. İşimin bir bölümü mobilya. E, mobilyanın olmadığı yerde, zayıf olduğu yerde kemençe, e, kemençe yapmayı yapmaya çalışıyorum. E, şu anda dükkanımın bir kısmını yani şovrum yapacağım kemenç üzerine, stant yapacağım onu düşünüyorum. Yani kemençe yapmaya devam, memnunuz. E, mutfak dolabı mesela işte yatak odası gibi yani yüklü işler olduğu zaman e, kemençe genelde veriyordum yani. Hemen hemen her müşterime bir mutlak veya bir kemençe